Bir fotoğraf göstereceğim. Bu fotoğraf hemen beyninizde, zihninizde o bir şeyi çağrıştıracak. Yabancısı değilsiniz. Şu fotoğrafa bir bakar mısınız? Bunlar Çin'de yaşayan Uygur Türkleri, yani Uygur Müslümanları. Burası Çin'in kampları. Çin burayı eğitim kampı olarak sıfatlandırıyor. Fakat ne Batı ne Amerika, hatta ne de Türkiye buranın bir eğitim kampı olmadığını çok iyi biliyor ve buna da tepki gösteriyor. Burası aslında bir asimilasyon merkezi. Benzer fotoğraf burada da var. Kafaları kazıtılmış Uygurlu gençler, erkekler şöyle oturtulmuşlar ve bunlar belirli ölçülerde sistematik, adeta psikolojik bir işkenceye maruz bırakılıyorlar. Hatta bir takım raporlara ve öne sürülen iddialara göre fiziki işkenceler de yapılıyor. Şimdi Çin'in Uygur e, Türklerine yönelik söz konusu bu politikaları baskıcı, e, yok sayan, e, asimile e, noktasındaki o politikaları malum bilinmekte. İngiltere, Amerika sürekli bu konuda tepki koymakta ve Batı Çin'i eleştirmekte ve aynı zamanda suçlamakta. Şimdi peki Müslümanlar ne yapmakta? Bakınız, çok enteresan bir oylamayı ekranlarınıza getireceğim. Enteresan ama bir o kadar da üzücü. Çıkarlar, korku, bencillik eşittir rezalet. Bunun başka hiçbir açıklaması olamaz. Gelin. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu'nda şöyle bir öneri veriliyor. Diyor ki üyelere, Çin'in, Çin'in Uygur Türklerine yönelik uyguladığı bu söz konusu sert politikaları gündemimize alalım mı, almayalım mı? Şimdi bu komisyonun yalnız Türkiye'nin yer almamasının nedeni şu. Bu komisyon güncelleniyor bu liste. Her yıl güncellenir. Belli bir dönem Türkiye olur, belli bir dönem olmaz. Olmayan ülke gelir. Bu dönemde Türkiye yok. Şimdi oylama yapılıyor. Oylamada bir tek Müslüman ülke evet diyor. O da Somali. Evet diyor. Bakınız, Kore evet diyor. Polonya evet diyor. Paraguay evet diyor. Amerika ülkeleri, Amerika kıtasının işte Paraguay gibi. Bakınız, Müslüman ülkelerin hepsi yüzde doksan dokuzu hayır diyor. Somali'nin dışında. Hayır verenleri söyleyeyim size, bakınız. Çok enteresan, inanılır gibi değil. Mesela bakıyoruz, yukarıdan aşağı doğru inelim şöyle. Bütün Müslüman ülkeler, Gabon, Gambiya geliyoruz. Efendim <laughs> Endonezya, bakın hepsi hayır veriyor. Efendim aşağı doğru iniyoruz, Malezya. Aşağı doğru iniyoruz, efendim söyleyeyim, bir bakıyoruz yukarıda, heh, şuraya kadar gelelim. Katar, Körfez ülkesi Katar, hayır diyor. Senegal hayır diyor. Pakistan hayır diyor. Sudan hayır diyor. Aşağıya doğru iniyoruz. Arap Emirliği hayır diyor.
Ve Özbekistan hayır diyor. Bir tek garibim fukara Somali evet diyor. Bunu gündeme getirelim. Diğer bütün Müslüman ülkeler hayır diyor. Hayır, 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 hayır. Hani diyorlar ya işte hani işte falan hani Müslüman değil bunlar dedikleriniz de evet diyor. Paraguay gibi, Poland gibi, <laughs> efendim Honduras gibi, Japonya gibi, efendim Lüksemburg gibi, e aşağıda Meksika gibi falan ülkeler evet bu gündeme gelsin diyorlar. Konuşalım bunu. Uygur Müslümanlarına neler yapılıyor orada? Ama diğer Müslüman ülkelerden gık yok. Hayır diyorlar. Hayır. Bir tanesi hariç, Somali'nin dışında. Ne kadar enteresan ya ve ne kadar hazin bir öykü bu aslında. Hazin bir tablo daha doğrusu. Şimdi e, yok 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 Bülent'ciğim, tamam e, Bülent güzel bir e, öneri verdi de e, o öneriyi sonra düşünelim Bülent'ciğim, sonra düşünelim. O da benim gibi çok hızlı düşünüyor. Çok yani ikimiz bayağı bir hızlı düşünüyoruz.